Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine şahane bir tarifle geliyorum. Yalancı profiterol, adı öyle ama tadı kesinlikle birebir diyorum. Şimdi hemen yapımına geçelim sizinle. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un ve 1 litre sütümü tencereme ekliyorum. Henüz altını açmadım gördüğünüz gibi. Bir tel çırpıcısı ile karıştıracağım. Daha sonra ocağımın altını yakıp muhallebimizi koyu bir kıvam alana kadar sürekli karıştırmaya devam edeceğiz. Karıştırma işlemini hiç bırakmadım. Gördüğünüz gibi göz göz kabarcıklar çıkmaya başladı. Muhallebimiz hazır. Şimdi altını kapatıp kenara alabilirim. Ilımasını bekleyebilirim muhallebimin. Muhallebim ılınmaya devam ederken kenarda ben de bu arada krem şantimi hazırlıyorum. Krem şantimi 1 su bardağı soğuk sütle önce düşük sonra yüksek devirde 2-3 dakika kadar çırpma işlemine devam edeceğim. İstediğim kıvama geldiğinde krem şantimiz hazır demektir. Krem şantim hazır. Şimdi dinlenen muhallebimin üzerine krem şantimi ekliyorum ve bu şekilde de bir 2-3 dakika kadar mikserimle çırpma işlemine devam ediyorum. Muhallebim istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine bir paket tuzsuz etimek ilave edeceğiz. Etimeklerimizin tuzsuz olması önemli. Şimdi elimle kabaca parçalar haline ayıracağım ve muhallebimin içerisine ekleyeceğim. Etimeklerimizi bu şekilde muhallebimizin içerisine koyduğumuzda inanın yumuşacık oluyorlar. Hani bir muhallebi bir etimek koyabilir miyiz? Tabii ki koyabiliriz. Ama dolapta bekletme süremizi bir 6 saate kadar çıkarmamız gerekiyor. Ama bu şekilde yaptığınızda inanın yumuşamaları bir 2 saati buluyor. Her yeri eşit bir şekilde yumuşamış oluyor. Hiç merak etmeyin yani yumuşamaları açısından. Bu şekilde deneyebilirsiniz gönül rahatlığı ile. Ve muhallebimiz hazır. Hazırlamış olduğum muhallebimi eşit olarak kuplarımın içerisine alıyorum. Üzerlerine 1-2 parmak kadar boşluk bırakıyorum. Çünkü oraya çikolatalı sosumuz gelecek. Yani gördüğünüz gibi 1-2 parmak kalınlığında boşluklar bırakarak servis kaplarımızın içerisine alabiliriz. Gördüğünüz gibi muhallebimi yaydım ve size fikir olması açısından benim elimde böyle küçük bir kavanozum vardı. Bu şekilde de hazırlayabilirsiniz ve çok bereketli bir tatlı oluyor bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kalan muhallebimi de orta boy büyüklüğünde bir borcama yerleştirdim.
Şimdi tatlımızın son aşaması olan çikolatalı sos kısmını hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için bir paket çikolatalı sos kullanacağım. Arkasındaki tarife göre yani 2,5 bardağı soğuk süt ile bu tarifi hazırlayacağım. Sütümü tencereye aldım. Paketi içerisine ekledim ve orta ateşte sürekli karıştırarak güzel bir çikolatalı sos kıvamı alana kadar çırpmaya devam ettim. Hazırlamış olduğum çikolata sosumu kenara alıyorum ve arada bir karıştırıyorum ki üzeri kabuk bağlamasın diye. Şimdi muhallebilerimizin üzerine eşit olarak çikolata sosumuzu ilave ediyoruz. Yalancı profiterollerimiz hazır. Buzdolabında 1-2 saat beklettikten sonra tüketebiliriz. İnanın bu tarifi denedikten sonra dışarıdan almaya bırakacaksınız. Gerçeğiyle arasında inanın hiçbir fark yok tat olarak. Tabii ki görsel olarak var ama tadı inanın birebir aynı oluyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben yaparken çok eğlendim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Sizin de benden istediğiniz farklı tarifler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.